Bu bölümde e, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. WordPress'in standart e, olarak misal bir kişi sizin sitenize daha önceden iki defa yorum yapmış ve bu iki yorum onaylanmış. E, artık üçüncü, dördüncü yapacağı yorumların hepsi otomatik onaylanmış olarak standardı ayarlanmış. Yani o kişi üçüncü, dördüncü yorumlardan sonra sitenize küfür ede-, küfür içeren yazılar yazabilir. Linkler olan yazılar yazabilir. E, bunları sizin onayınıza gelmeden otomatik onaylıyor olması e, durumu var. O yüzden burada yapmamız gereken şu çentiği kaldırıp şu çentiği işaretlememiz. Yani yazıyı kim ne zaman ne kadar yazarsa yazsın muhakkak sizin onayınız şartı aranacak. Bunu yapın. Son bir ayarımız da var. O da kalıcı bağlantılar. Bu ayarı da muhakkak yapmanız lazım gibi. Şimdi ee, Google genelde bir aramada misal e, bir ne diyeyim, yani bir T V programı ile ilgili bir yazı yazdınız. E, o T V programının ismine arayan kişi Google'dan sizin yazınızda da aynı isim geçiyor. Arıyor ama linkinizde o isim geçmiyor. O zaman e, ikinci planda kalıyorsunuz Google aramalarında. Linkinizde de aynı isim geçerse yazı başlığınızda böylelikle e, biraz daha üst plana çıkmış olursunuz. O yüzden yapmanız gereken e, bir ayar da burada. Buradan yazmak zorunda da değilsiniz. Misal şöyle bir şeye tıklayın. Şu post name kısmı kalacak. Bakın tam şu parantezin önünden itibaren başa kadar silin. Sadece post name kalsın. Post name'in sonundaki slash'ı da silin. Nokta H T M L yazın. Bundan sonra hangi başlıkta yazarsanız yazın o başlığın ismi linkinizde olacak. Bu ayarların hepsini yaptıktan sonra direkt blog yazmaya başlayabilirsiniz. Blogumuz hazır bir şekilde. Mesela şu an bir yenileyelim sayfamızı. Bakın Hello World yazıyor. Eskiden e, şu alt tarafta P bir yazacaktı. Yani birinci yazı olarak gösteriyordu. Şimdi artık üstüne gelince bakın alt tarafa bakın şuraya. Hello World, yani direkt linkin adını aldı. Bu Google'da bize avantaj sağlayacak. Şimdi diğer bir e, ayarımız da olacak. O ayarımızda e, tabi daha doğrusu ayarlarımızın hepsi bitti. Şimdiki ayarımızda e, daha doğrusu şimdiki yöntemimiz de cPanel'den değil de direkt WordPress Türkiye sayfasından Türkçe paketi indirerek e, kurulumu yapmak olacak. Türkçe paketimizi ilk önce biz indire duralım o inerken. Onunla nasıl kurulum yapacağımızı anlatacağım. Şimdi daha öncekini silelim.
Bir de diğer bir nokta, Fantastico'dan kurduğunuz WordPress'lerin tamam, e, muhakkak yine Fantastico'dan silmeniz lazım. Yani Fantastico'dan değil de F T P'den silerseniz orada bir e, sorun yapıyor. E, onu bir sonrakinde kaldıramıyorsunuz. Yani siz yeni bir blog kurmaya çalıştığınızda diyor ki burada daha önceden bir blog kurulmuş diyor ve kaldırmıyor. O yüzden direkt buradan bir gelin Remove'a basın. Tek tuşla WordPress kurulumunuzu, daha önceki kurulumunu kaldırmış olacaksınız. Database'leri vesaire otomatikte silmiş olacak. Yani böylelikle şurasını sileyim, burasını sileyim diye uğraşmayacaksınız. Şimdi diğer e, yolumuzda ne olacak? Direkt WordPress dosyasını atarak blog kurma yapacağız. Bunun için yine File Manager'a geleceğiz. Önce dosyalarımızı yükleyelim. Bakın Fantastico'dan kaldırdım. Şu anda bizim e, panelimizde, daha doğrusu F T P kısmımızda hiçbir dosyası kalmadı. Tek tuşla silinmiş oldu. Bu bizim WordPress dosyamız. Bunu direkt e, açacak. Bunun için bir ilk önce zip'ten çıkaralım. Ya da direkt zip'ten çıkartmayalım. Tek hani hiç kafanız karışmasın diye indirdik. Dosyamız burada. Bunu yükleyeceğiz direkt. Ee, bu arada yani yükleyeceğimiz şeyin zip ile sıkıştırılmış. Yani e, bilmem ne nokta rar değil de bilmem ne nokta zip olarak sıkıştırılmış olması şartı var. Çünkü başka şeyi desteklemiyor bu e, F T P şeyleri, panelleri. Hostinglerin hemen hemen hepsi zip dosyası ister. Bir de tar G Z diye bir uzantı var da onu da programların birçoğu kullanmıyor. Şimdi bunu ilk önce yükleyeceğiz. Yaklaşık üç megabaytlık bir dosyamız. Normalde bunu direkt rar'ından çıkarıp, yani arşivinden çıkarıp e, yüklemeye kalksak yaklaşık yine bir on on beş dakikada yüklüyor. Çünkü dosya sayısı fazla olunca megabaytın önemi kalmıyor. Her dosyaya bağlanıp her dosyayı tek tek e, yüklediği için önce birinci dosyaya bağlantı kuruyor, yüklüyor, bağlantıyı kesiyor, sonra ikinci dosyayı alıyor, bağlantı kuruyor. Bununla tek tek uğraştığı için yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor bir WordPress şeyinin yüklenmesi. Bizse e, sıkıştırılmış halde yükleyeceğiz. Bakın şu anda otuz saniye civarında falan geçti. yüzde doksan dördü yüklenmiş durumda. yüzde yüzü bitti bakın. Ya bir dakika dolmadan dosyamızı yükledik buraya. Bir yenileyelim bakalım dosyamız gelmiş mi? Evet. Burada gördüğünüz gibi, gibi uzantısı zip bu şekilde olması şartı var. Extract e, yapıyoruz. E, bu zip'ten çıkaracağız bu dosyayı. Zip uzantılarını sadece yapabiliyor bunu. Hepsini çıkarttı. Ne yaptı? Buraya WordPress diye bir bölüm açtı. Biz yapacağız, ne yapacağız? Buradan hepsini e, seçeceğiz şu şekil. Bunu bir üst tarafa taşıyacağız.
Move file'e bastığımız zaman buradan WordPress'i silip eğer size e, sildiğiniz anda bir uyarı verirse <clears throat> e, bu eski dizindeki dosyaları sileyim mi diye bir şey veriyor. Onu kesinlikle onaylamayın. Cancel deyin ona. Çünkü direkt önce o eski dizindeki dosyaları silecek. Tabi yeni dizine atacağı dosyalar doğal olarak kalmayınca atamıyor. Böyle bir sorunu var. Onu cancel dedik. Move file'e basınca bütün dosyalarımız bir üst düzine, dizine taşındı. Bunu buradan silebiliriz. Şimdi dosyalarımız hazır. Ne yapacağız? Bu kez database'lerimizi oluşturacağız. Tekrar F T P panelimize, e, cPanel'imize geliyoruz. MySQL Database bölümüne geliriz. E, daha doğrusu e, MySQL Database Wizard kısmından, yani Database sihirbazına gelelim. Bu size tek tek e, uğraşmak yerine tek seferde tüm yapmanız gerekenleri yaptıracak bir bölüm. Eğer anlamıyorsanız tam nasıl yapacağınızı yine video tutorial kısımları var e, cPanel'lerde. Oradan video olarak bir öğrenebilirsiniz ama bu da size yetecek. Mesela database'imizin adını e, L L L koyalım ya da bir iki üç koyalım. Next step, database'imizin kullanıcı adını, onu da misal diyelim böyle koyuyoruz. Aslında hepsini farklı yazın da ben burada basit olsun diye yapıyorum. Şifremizi de yine bir iki üç dört beş altı yapalım. bir iki üç dört beş altı yapalım. Create user diyoruz. Burada da dikkat etmemiz kesinlikle nokta. Nerelere müdahale etme hakkı var, bunları seçeceğiz. All seçeneğini işaretlememiz şartı var. Yoksa e, bazen yazma hatası vesaire verebiliyor. Mesela yazı yazacağız. Yazma hatası veriyor. Şunu da buradan alın, kopyalayın bir önce. Bunu da işaretledik. Şu anda database'imiz oluşturuldu. Bunu wp config dosyamıza yazmamız lazım. Wp config dosyamızı dilersek download edip bilgisayarımıza e, indirip oradan kontrol e, ekleyebiliriz. Dilerseniz kod editör diye bir e, bölümü var. Yalnız bu karakter hatasına sebep, sebebiyet veriyor. Ben genelde kullanmıyorum onu. Biz yine önce bilgisayarımıza indirelim. Not defterinde bir sıkıntı yaşamadan yazalım. Masa üstümüze indirdik. Tabi yanlış dosyayı indirdik. Config indireceğimize login indirdik.
Nerede bu config? Hı. Burada onu indireceğiz. Config sample, sample dosyasını. Onu önce bir düzenleyelim. Ne demiş? Veri tabanı adımız. Biz ne dedik? Ee, mavi ay alt tire bir iki üç kullanıcı adımız. Onu da aynen belirledik. Parolamızı da bir iki üç dört beş altı yaptık. altı. Bu üç kısmı belirlemiştik. Localhost kısmına dokunmayın. yüzde doksanı bu şekilde olduğu için eğer özel bir ayar olursa bazen size I P numarası veriyor. İşte bilmem yüz doksan sekiz veya iki yüz on iki gibi böyle, e, aynı sizin, e, modeminizin I P numarası olur ya, onun gibi bir I P veriyor. E, bunları yaptık. Kaydediyoruz. Sonra bunun sample kısmını sileceğiz. P H P kısmına dokunmuyoruz, noktasına dahil. Sadece config'e kadar siliyoruz. Tabi daha önceden bir dosyamız varmış. Şu dosya, bunu silelim. Bakın farklı isim verdi. Onu tekrar düzeltelim. Bunu bu şekilde hazırladık. Şu eski dosyamızı silelim de kafa karıştırmasın. Şimdi bunu geri yükleyeceğiz dizinimize. Yükleme tamamlandıktan sonra database ayarlarımız yapılmış olacak. Bitti şu anda. Şimdi diğer kısım ise kurulumunu yapacağız. Bize önceden hani cPanel, e, Fantastico'dan admin kullanıcı adımızı, ş-, mailimizi falan tek bir yerden belirlemiştik ya. Buradan ise hepsini, e, tek tek yapmamız gerekiyor. Ön-, İlk önce config dosyasını bulamadığını söylüyor. Biz de hayret ediyoruz, nasıl bulamamış. Evet, bir boşluk bırakmışız dosyamızda. Bakın bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Biz etmedik, hemen bir hata verdi. Bakın neredeymiş? Bir yenileyelim sayfa şeyimizi. Config dosyamızı bulalım. Bakın burada bir tane boşluk gözüküyor. Onu da buradan bakalım. Ha, şurada yeniden adlandır bölümü var. <clears throat> Oradaki boşluğu silelim. İsmi değiştirelim. Şu anda sıkıntımız kalmadı. Tekrar şeyimize gelip sayfayı yenilediğimizde config dosyasını okuyacak. Evet. Blog başlığımız, blog denemesi, e-posta adresimiz, buraya mail ad-, e, şifremiz gelecek. Muhakkak düzgün yazalım. Çünkü ilk önce bize şifreyi veriyor ama eğer unutursak, o anda sayfa hata verirse biz o şifreyi mu-, bulmamız lazım. Bu şifreyi alacağız.
Sağ tıklayıp kopyalayalım. Dikkat edin, başında sonunda bir tarafında boşluk kalmasın. Kullanıcı adımız bu şekil kurulumlarda dediğimiz gibi daha önceden hep admin olarak atanıyor. WordPress üç sürümünde kullanıcı adımızı da belirleme imkanı geliyormuş. Ama şu anda çıkmadığı için yapacak bir şey yok. Kullanıcı adımızı da belirledik. Şifremizi de girdik. Giriş sayfamıza gidiyoruz. Admin kullanıcı adımız. Şifremizi kopyalamıştık hafızamıza. Onu sağ tıklayıp yapıştırıyoruz. Ve ilk yapmanız gereken şey de burada uyarıda belirttiği gibi şifrenizi değiştirmeniz. Hemen buradan gelin, yeni şifrenizi oluşturun ve güncelleyin. <clears throat> Bunu yapmayı unutmayın ki hani böyle şifrenizi falan bir daha uğraştırmayın. Yani komple bir daha silmek zorunda kalıyorsunuz veya database bölümüne gidip e, MySQL database oradan yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde kurulumları yaptık. Daha önceki bölümde gösterdiğim gibi eklentilerinizi ve temanızı da belirleyebilirsiniz. Tek e, tek bu şekilde izleyip nasıl bir blog sayfası kurulduğunu öğrendiniz şu ana kadar. Hepinize bu konuda başarı, e, başarılar diliyorum denemeleriniz konusunda. Hepinize iyi günler diliyorum.